Kuruluş Osman'ın yüz yetmiş beşinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde Moğolların gelişiyle aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Akhisar Kalesi ne zaman fethedilecek? Yaşanılacak olan meydan savaşı. Yakup Bey tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacak mı? Bu videomuzda bu sorulara açıklık getireceğiz. Videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde aksiyon ve heyecan dolu sahneler bizleri beklemektedir. Yeni bölümde yüz yetmiş dördüncü bölümde yaşanılacak olan Karasi Bey'in vedasından dolayı kadroya yüz yetmiş beşinci bölümde Moğollar dahil olacaklardır. Osman Bey yeni bölümde Akhisar Kalesi'ni fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Muhtemelen Moğolların da kadroya dahil olmalarıyla beraber Akhisar Kalesi'nin fethi iki ya da üç bölüm ertelenebilir. iki ya da üç bölüm içinde Akhisar Kalesi fethedilecek. Ardından Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Tahminlerimize göre Moğolların da kadroya dahil olmalarıyla beraber Moğollar, Komutan Lucas ve Sofya güçlerini Osman Bey'e karşı birleştireceklerdir. Yakın zaman içinde dizide büyük bir meydan savaşı izleyeceğimizi düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. yüz yetmiş dördüncü bölümde kadrodan Bayhan Bey karakteri veda etmişti. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan bazı karakterler veda etmeye devam edeceklerdir. Lakin aynı şekilde kadroya yeni yeni karakterler de dahil olacaklardır. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda kadroya yeni beylikler dahil olacaklardır. beşinci sezondan tanıdığımız Yakup Bey karakterinin de önümüzdeki bölümlerde Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünüyoruz. Yakup Bey dışında da tarihte Orhan Bey ve Osman Bey döneminde yaşamış beyliklerin kadroya eklenileceklerini tahmin etmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Kuruluş Osman'ın büyük savaşlar izleyeceğiz. Yaşanılacak olan büyük savaşlar sonucunda kadroya sürpriz karakterler dahil edileceklerdir. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.